Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle DIEPio oynayacağız. Şimdi başlayalım. Oyunu pek bilmiyorum. Ee, şimdi şunları fırlatmaya çalışacağım. Ee, e, hayır, hayır. Sarı, kırmızılar. Gidin başımdan. Ah, çarpıyorum. İmdat. Lan çekilin. O, ah, çok tehlikeli bir yere geldim. Lan beni sıkıştırdı bunlar. Daha kırk beş skor oldum, daha başlar başlamaz oyuna. Vur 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 vur. Anam. Bu ne? Ah ah ay. Şunu kimse parçalamamış. Ben parçalayayım. Ah, canım çok az kaldı. Of. Güzel gittik ama. İngilizce oynuyorum çünkü yine Türkçe, bu sefer Türkçe bulamadım. Anam, dur bir dakika, şu beşgeni parçalamaya çalışıyor. Lan oğlum, sizin benimle derdiniz nedir? Hepsi birbirine karşı. Harita gibi bir şey de yok. Aa, şurada varmış. Aa! Ya yeter. Ben bu oyunu pek iyi oynayamıyorum. Olsun. Denemeye devam. Ay. Bunlara çarparsam canım gidiyor. Ay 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 hayır hayır. Ah, çarptım. Araba gibi bir oyun ama. Ah. Ah, neden ben böyle takıldım kaldım? Ah. Bana gelemiyor ki, bana gelemiyor ki. Nanik nanik. Ay dur bir dakika, orada kırmızı var. Oh. Ah. Ah. Dostum. Hayır hayır, dur, kaçmam lazım. Ah. Yeter. Beni beni rahat bırakın. Bu ilk defa bu kadar zorlandığım bir oyun. Benim sinirimi bozdu. Ah.
Anam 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 anam. Anam. Aa, kaç. Of. Lan bu ne? Uy. Anam çok yakınımda bir şey var. Biri var, biri. Bu ne? La. Bu ne yapmış kendine be? Şu an en büyük skorum iki yüz sekiz. Yani üç dakika geçti, bu kadar oldu. Aha durdu bir dakika. Bu beni yiyen geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Vur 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 vur. Çekil lan. Ah of. Yine yenildim. Bu oyunu beceremiyorum. Bu oyunda fena bir kötüyüm. Dur dakika, burada kimse yok. Sakince şöyle oynayayım. Bunlar birbirine çarpabiliyor. Aa, hayır. Lan kırmızılar, siz de beni bir rahat bırakmadınız. Lan çekilin. Ay. Ay yarabbim. Hayır. Kaç. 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 Şunları öldüreyim. Yumrukla yumrukla. Hayır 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 ya. Neden? Olsun, iki yüz on üç. Rekorumuzu kırdık arkadaşlar. iki yüz on üç. Wow. Anam dur bir dakika. Dur, işler kazanıcısı. La her yerde benden hariç bir sürü kırmızı var. Git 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 git. Şu an fena bir kötüyüm. Sonra da bir iki teamsı oynayacağım. Takımlı. Merak ettim o nasıl. Hayır, o a, a değil. Hayır, geliyor geliyor geliyor. Bir tane saptiliğin teki geliyor. Olsun, rekorumuzu kırdık arkadaşlar. Biraz sadece bulanık gözüküyor. Ben de gidelim. O bu ne? Allah, kaç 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 kaç. Birinci varmış orada. Birinci varmış orada. Kaç. Neyse. Ah, la şunu bulamadım be. İsabetim ne kadar kötü. Aha yine geldi. La. Bu ne?
Şöyle şuradan araba gibi gitmem lazım. Ay! Aa! Bu ne? Oğlum bu ne? Ay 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 of. Hayır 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 hayır. Hayır be. Sen ne ne biçim bir adammışsın. Heh. Heh. Oo, sıyırdı geçti. Ana! Lan bu beni öldüren niye beni sürekli öldürmeye çalışıyor? Of, of, of. Neyse bir de iki Teams oynayalım. Yüklendi. Hadi playlayalım. Aa, kırmızılardanım. Ey be, kırmızılar çok iyi. Ateş et. Ben kırmızıların şimdi dostuyum. Dostum merhaba. Ben de senin arkadaşınım. Hı. Ha, bir sürü, sıramada sadece bir beyaz mavi var. Boink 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 boink. Çok eğlenceli gidiyoruz. Şu an buraya maviler hiç gelmedi. Sonuçta korkaklardır. Ha. Şu, şunları bir parçalayayım. Aa, dur bir dakika. Böyle biraz böyle bir gideyim. Hop. Aa, pembe ne? Aa, yok artık, bunlar ne? Pembe bir takım mı var? Aa! Yapma. Kim yapıyorsa bunu yapmasın. Kırmızılardan hiçbir arkadaş bulamadım. Aa. Git git git. Beşgen alırsam bayağı puan benim. Aha, kırmızılar. Kırmızı dostum merhaba. Bak ben de senin takımındayım. Of. Lan dostum sen niye bana böyle bir şey yaptın? Sen bizim takımdansın. Anam ortalık savaş alanına döndü. Neyse ben de bir başlayayım. Bu ne?
Neyse. Çarpmamam gereken bir şeyler olmalı. Aa, dur dakika. Hiçbir şey yapmadılar. Demek ki takım arkadaşlarımınkine bir şey olmuyor. Niyaz dostum, sen niye beni ittin? Ben de senindenim. İki kişi var böyle sıralamada mavi olarak. Şu an bayağı kötü bir yere gidiyor gibiyim. Heh. Ta. Evet. Hop. Şöyle biraz daha gidelim. Arkadaşlarım da hiç gözükmüyor. Aha, birinin arkadaş parçaları. Ah hay. Ya bu pembeler hainler. Pembe diye bir takım da yok. Nasıl gönderiyorlarsa. La dur dur. Dur bir oyun dur. La takıldı kaldı. Ah la. Bu ne? Ah. La kim atıyor bunları? Çık çık git başımdan. Hayır. Ya yeter. Bu kadar da yeter. Neyse arkadaşlar, on dakikamız doldu. Böyle lütfen kanalıma abone olun, like atın ve lütfen yorum atın.